Gebelikte bütün kanamalar tehlikelidir.
Gebelikte yüzde otuz kadında kanama oluyor. Yani mesela şimdi yüz tane anneyi, bebeğin kucağında olan yüz tane anneye çevirin kanaman oldu mu diye, kırk tanesi evet oldu diyecektir. Bunların fizyolojik olanları var. Fizyolojik olanlardan bir tanesi yerleşme kanaması. Rahim içine bebek yerleşirken orada bir kazı çalışması yapıyor. Ve o kazı çalışmasında eğer bir kılcal damara denk gelirse kendini gömerken o kılcal damardan boşalan kan vajinadan boşalıyor. Alın işte size yerleşme kanaması. E, bu henüz daha e, yeniyken hamilelik. Bir de yedi sekiz haftalarda onuncu haftaya kadar e, plasental şift kanaması dediğimiz bir anlamda hormon salgısının el değiştirmesi. İlk başlarda yumurtalık salgılarken progesteron hormonunu daha sonra plasenta salgılamaya başlayınca o el değiştirme esnasında seviyesinde birazcık düşme oluyor. Plasental shift yani el değiştirme kanaması, orada da kanama oluyor. Bunlar fizyolojik kanamalar. Doğumun sonlarına doğru e, rahim ağzının açılmasına bağlı fizyolojik lekelenme şeklinde kanamalar olabilir. Onun dışında düşük tehdidi olabilir. Düşükle sonuçlanmayan. E, ondan sonra plasenta e, rahim ağzı kanalına yakın olduğu için geçici olarak yukarıya çıkacak daha sonra çoğunda. Ona bağlı kanamalar olabilir. Çok çeşitli kanamalar, rahim ağzı yarasına bağlı olarak kanamalar olabilir. Nedensiz.
Üzerine görmek.
Ha, or- oradan da bahset.
O, evet.
Evet, doğru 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 söylüyorsunuz.
Üzerine görmek.
Bazılarında her ay kanama oluyor. Yani yumurtalıklar, evet, yumurtalıklar bir anlamda otomatikleşmiş, saat kurmuş gibi dört ayda, dört haftada bir kanamaya devam ediyor.
Anlamıyor belirli bir aya kadar.
Kadın hamile halbuki. Üstüne görme, yani hamileyim ama üstüne tekrar gördüm adet. Ee, o kanamalar var. Çok çeşitli nedenlerle yüzde otuz ila yüzde kırk diyebiliriz hatta kanama olabiliyor. Bunların çoğu düşükle sonuçlanmıyor. Neden? İstatistik verelim. yüzde otuz kırk kanama oluyor, yüzde on beş düşük oluyor. Demek ki yarısında bir problem olmuyor.
Yine de en ufak bir kanamada doktora danışmanın önemi.
Tabii ki. Kesinlikle, yani o tartışmasız bir şey. Ama şöyle bir şey var. Korona döneminde her kanamada doktora gitmenize gerek yok diye bir video çekmiştim.
Hmm.
Tamam. Neden çektim bu videoyu? Çünkü insanlar e, randevu bulamıyorlar, şey yapamıyorlar, doktora gidemiyorlar. Suçluluk duymasınlar diye. Az miktarda lekelenme kanamasında doktora gittiğiniz zaman tabii doktor e, progesteronu verecek. Ondan sonra tekrar ikinci kere gitmenize gerek yok. Çünkü zaten ilacınız verilmiş. E yani bu henüz daha miadına ulaşmamıştı bir bebek. Düşerse yapılacak bir şey yok. Ama çoğu zaman da düşmüyor. Yani kanamayı e, hamileliğin bir parçası olarak görmek lazım çoğu zaman.